Merhabalar arkadaşlar. Bugün çarşamba pazarındayım. Burası bizim ama malum kısıtlamalar gelecek. Bu yüzden her yer boşalmış aslında. Bir tane böyle bir tezgah buldum. Sadece küçük birkaç bir şey aldım. Sizlere de böyle küçük küçük göstermek istedim. Çok kalabalık zaten. Hemen bir şeyler aldım, eve gideceğim. Zaten artık kısıtlamalar başlıyor.
Bendeki kartlarda bak güzel.
Muhtemel çıkmayacağız artık hiç.
on lira.
Çileklerin güzelliğine.
He?
Çok güzeller.
Fark etmez, aynı onların boyları.
Burası iki buçuk lirayla üç lira arası.
Hayır, on lira.
Sordum ben. Alışveriş yaptım.
Abla geçen sene on beş liradan verdim onlara.
iki lira.
Ben seni kırıldı diyerekten veriyorum.
Buralarda bir buçuk lira.
Var, ne diyorum? Seni kırıldı diye verdim o fiyata.
Bu domatesler, küçük çeri domatesler beş lira hepsi.
Çıkar o bir yandan çıkar, bir daha domurcu var onun.
Almayı düşünüyorum bakalım.
İnan bak, hayır, kurulu davası ikisi yirmi lira.
Yine Acem halısı.
Kırmıyorum bak, hakikaten.
Bunlar karpuz herhalde. Fesleğenler mis gibi. Bu çok hoşuma gitti karanfil.
yüz altmışlar gidelim gel. yüz altmışlar gel. Hangisi?
Allah'ım şu güzelliğe, şu rengin güzelliğine. Beyaz kalonşe de başka güzel. Güzelliğe bakın dostlar.
Üzerinde fesleğen koy verem yanına yirmiyi düzleyelim o zaman.
Ya ya feslenme.
Tamam mı?
<laughs>
Emmi hoş geldin.
Çok ucuz her şey arkadaşlar. beş lira. üç lira. Sadece büyükler birazcık. on lira falan. Kocaman kocaman ağaçlar on lira.
Bunu her yerde bulamazsın.
Şu güzelliğe bakın.
Bu erkeği bunlar. O aşı yapacak.
Gülüm telgraf ne kadar şu telgraf?
Hanginde abla?
Bu?
on beş abla onlar.
Tamam.
Açık duru bak çiçeği. Şöyle göster bak, yeni açıyor bak.
Yo yo açık durabiliyorum. Çok güzel, çok.
Şuradan da açacak.
Çok güzel bu.
Benim koskocaman olduğumda.
Rengi çok güzelmiş. Bu kadar dostlar. Şimdi bir şeyler alacağım. Eve gideceğim. Evde görüşürüz. Pazardan geldim. Birkaç çiçek de aldım. Onların videosu sonra gelecek. Ama domatesler çok hoşuma gitmişti. beş liraydı biliyorsunuz. Aldım. Geçen yılda almıştım. Saksıda çok güzel böyle kış başına kadar domateslerim oldu. Bu çeri domatesleri özellikle saksıda güzel oluyor. Tabii keşke bahçemiz olsa ama maalesef böyle saksıda birazcık oyalanalım istedik. Başka bir şey değil, yoksa başka bir amaca hizmet etmiyor aslında. Keşke bahçemiz olsa, tohumlarımızı yetiştirsek ve bir sürü fidelerimiz olsa. Emin olun ama saksıda domates de çok keyifli oluyor. Bu çeri domateslerini zaten ben çok seviyorum. Yaprakları mis gibi kokuyor hakikaten.
Öncelikle ben aldığım her bitkinin mutlaka toprağını bir miktar temizliyorum. Domatesin köklerini çok incitmeye gelmez. Çok incitmeden fazla toprağı alacağım şu şekilde. Islaktı toprak zaten, orada sulamışlar. Kendi toprağıma alışacak. Bu saksıyı da e, geçen yılda domates dikmiştim. Çok keyifli oluyor. Hem galvaniz e, daha güzel büyüyor. Derinliği de gayet ideal bence. Bahçe toprağıma birazcık solucan gübresi karıştırdım. Kestane toprağı karıştırdım. Elimde olan malzemelerden karıştırdım. Zengin bir toprak e, hazırladım kendime. Bahçe toprağı ağırlıklı tabii ki. Bu şekilde temizledim. Şöyle altlardaki sürgünleri alıyorum. Çünkü üstte henüz çiçekler var, meyveler var. Onları daha güzel beslemesi için alttaki bu şu minik sürgünleri koparıyorum. Üste versin çünkü bütün gücünü. Saksıda çok dayanıklı oluyor çeri domatesleri. Daha sonraki videolarımda zaten görürsünüz nasıl keyifli olduklarını. Geçen yıl hem çilek hem çeri domatesi, her şey vardı. Tabii o zaman e, kanalımız yoktu. Sadece Instagram'da paylaşıyordum. Ama şimdi kanalımızda var. Kanalımızda da sizlerle keyifli seyredebileceğiz, takip edebileceğiz. Allah aşkına sukulent yaprakları da her yerden çıkıyor. Güzelce sabitledim. Bunun toprağını birazcık temizlemiştim. Yine şöyle bir bakayım. Alt sürgünleri de almıştım. Ortama adapte olacak hemen. Adapte olma sürecinde biraz sanki susuzmuş gibi yapraklarını aşağı bırakabilir. Tedirgin olmayın. Böyle aldığımız, değiştirdiğimiz her saksıda bu oluyor. Çünkü onların da bir ortama alışma süreci var. Daha büyük saksılarda daha güzel olur. Tabii bahçe imkanınız varsa daha güzel büyüyorlar. Ama bu saksı geçen yıl iki fideme yetmişti. O yüzden tekrar aynı buna dikmek istedim. En azından dedim bu saksı böyle domates saksısı gibi iyi oldu. Ee, bu saksıyı da Migros'tan almıştım zaten. Daha önceleri İzmir'de çok oldu. Yani yaklaşık bir altı yedi yıl oldu. Hala dayanıyor. Ee, galvaniz saksıları seviyorum ben. Çok dayanıklı oluyorlar. Artık kendi toprağından da biraz koyayım. Güzel güzel, keyifli keyifli böyle gelip geçip seveceğiz. Artık kısıtlamalar başlıyor zaten yarın. Yarından itibaren sanırım bu gidişle de bayağı bir ay evde kalacağız. Bu süreçte artık öyle seveceğiz bunları. Çocuk gibi. İyi ki çiçeklerimiz var, iyi ki bitkilerimiz var.
Yarınki pazara gider miyim, gitmez miyim? Perşembe pazarı çok büyük biliyorsunuz. Daha önce videolar paylaşmıştım. Bilmiyorum gider miyim, gitmez miyim? Ama bakacağım duruma göre. İşlerim de çok yoğun. Gitmem de gerek. Can suyunu da veriyorum bolca. Bahçe toprağı olduğu için önce çekmesini bekliyorum suyun. Tamamen çeksin. Bir daha bir daha vereceğim. Onu suya bir doyuracağım. Daha sonra benim domateslerim tüm gün güneşte duruyor dostlar. Güneşte duracak. Bir bulut geliyor, bir de güneş geliyor. Bugün aslında normalde yağmurluydu. Güneşte duracak güzel güzel. Sadece Temmuz Ağustos aşırı yaz sıcaklarında bir miktar böyle koruyacağım. Yaprakları yanıyor çünkü burası beton biliyorsunuz. Bahçede yanmaz ama betonun içinde olduğu için gerçekten çok yakıcı bir güneş oluyor. Bu yüzden de bir miktar o yaz sıcaklarında koruyorum yapraklarını. Neredeyse aralığa kadar da meyve vereceğini düşünüyorum. Aslında domates bir meyve biliyorsunuz. O yüzden meyve diyorum ama sebze tabii ki. Biz sebze olarak tüketiyoruz. Çok güzel. Çok güzel oldular. Çok da sevimliler. Böyle meyveli meyveli de gelince çok tatlılar. İnşallah kızarır görürüz beraber. Çok seviyorum domates, biber, kabak. Kabaklar büyüdü, hala ayıramadım. Ne yapacağım da bilmiyorum artık. Umarım beğendiniz dostlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz, e, abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok seviniriz. Desteğinize ihtiyacımız var daima. Sizin desteklerinizle zaten buralara kadar gelebildik. Çok amatörce. Yani kanalda ne etiket ne e, teknik bilgiler, aslında bizim hiçbir şey yok. Edit vesaire hiçbir şey yok. Çok basit bir telefonla çekim yapıyoruz. Kanalımız tamamen Allah'a emanet gidiyor. Sizin sayenizde oldukça güzel yükseliyor. Çok memnunuz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz dostlar. Sevgiler.